Beşiktaş'ın Milan'dan kadrosuna kattığı yirmi dokuz yaşındaki futbolcu Ante Rebic'i doksan saniyede anlatalım. Rebic önemli bir isim. Daha çok sol kanat oynuyor ama aynı zamanda forvet, forvet arkası ve zaman zaman sağ kanatta da görev aldı. Hem çok yönlü, hem çok tecrübeli, hem de savaşçılığıyla takımını ateşleyebilecek bir oyuncu. Rebic'in son sezonlar üzerinden incelersek yaşadığı sakatlıklar nedeniyle performansı düşük. Sakatlıklar kısa dönemli de değil, hep uzun süre yok. Yani riskli bir transfer gibi duruyor. Sakatlık öncesi sezonlarına baktığımızda ise oldukça başarılı bir futbolcudan bahsediyoruz. Dribbling özelliği yüksek, skorer, dar alanda başarılı, orta ve pas yüzdesi yüksek, birebir de etkili ve oldukça hızlı bir oyuncu. Aslında Milan'da da iyi bir performans sergiliyordu sakatlanana kadar. Daha sonra da onun bölgesinde oynayan oyuncular ultra iyi performans sergileyince yedek kaldı. Beşiktaş'ın topla hızlı hareket eden, topu taşıyan, tekniği iyi, yeri geldiğinde orta yapabilecek, yeri geldiğinde şut çekebilecek bir kanat oyuncusunun ihtiyacı vardı. Rebic bu profile uygun bir oyuncu. Şenol Güneş'in hücum oyuncularına olumlu manada dokunuşlarını biliyoruz. Hani yaşadığı sakatlıklar ve düşük performansından dolayı riskli dedim ya. Takımla iyi bir uyum yakalarsa, sakatlanmazsa çift hanelere ulaşabilir. Bu da kimse şaşırtmamalı tabii. Bir de takımın nasıl kurgulanacağı çok önemli. Cenk, Aboubakar, Muleka, Ghezzal gibi isimler de var. Kadro derinliği oluşturulmaya çalışılıyor. Bence Rebic öyle bir transfer ki hem olumlu manada iz bırakabilir hem de olumsuz manada. O yüzden Rebic'in performansını ben de şahsen merak ediyorum.